Evet değerli takipçilerimiz, bugünkü konumuzda son dönemlerde sıkça konuşulan ve ülkemizin birlik ve bütünlüğünü tehdit eden Suriye ile alakalı görüşlerimizi dillendireceğiz. Bu görüşlerimizi dillendirmeden önce de Yeni Şafak gazetesi yazarı Salih Tuna'nın bugün köşesinde ele aldığı Muhterem Erbakan Hoca'nın, rahmetli Erbakan Hoca'nın 1992 yılında yaptığı açıklamaları ben size aktarmak istiyorum. Okuyalım bakalım. Salih Tuna, Muhterem Erbakan Hoca ile ilgili hangi konuları gazetesindeki köşesine taşımış. Rahmetli Erbakan hocamız daha 1992'de dinleyicilerin arasında Sayın Abdullah Gül'ün de bulunduğu partisinin grup toplantısında bugün yaşadığımız sürece 24 yıl öncesinden işaret ediyor. Buyurun birlikte dinleyelim. Riyad'da bizim gazetecimize şunları söylüyor Amerikalı albay. Diyor ki işte eliyle harita üzerinde Kürt devleti burada kurulacaktır. Savaş bitecek, Saddam çökmüş olacak. Diyarbakır'dan başlayarak çizilen malum haritadan bahsediyor. Daha Körfez Harbi bitmemiş, harpten önce söylüyor adam. Saddam çökmüş olacak, bu yörede devlet kalmayacak. Devlet otoritesinden yoksun bir boşluk ortaya çıkacak. Kürtler bir devlet kurarak buradaki boşluğu dolduracaklar. Belki de Türkiye'den toprak isteyecekler. Türkiye bunu kabul etmeyeceğini açıklamış bulunuyor. Dendiği zaman o zaman çarpışacaksınız diyor. Şimdi tekrar kendisine deniyor ki Türkiye düzenli orduları, silahları, topları, zırhları, tankları, füzeleri, uçakları var. Böyle bir güce nasıl karşı koyabilirler? Hem gerek İran, gerek Suriye, Irak'ın toprak bütünlüğü için açık tavır koymuş bulunuyorlar. Onların da bölgede bir Kürt devleti kurulmasına göz yumacaklarına nasıl ihtimal veriyorsunuz dendiği zaman Amerikalı askerin söylediği sözler şunlar. Irak'ın kuzeyindeki Kürtlerin de yakında çok silahları olacak. Belki de Türkiye'de sizinkilerden bile ileri silahları olacak. Uçakları, tankları, füzeleri, zırhları, helikopterleri, havalimanları vesaire. Ne zaman söyleniyor bu sözler? Körfez Savaşı'nın başında daha Körfez Harbi yapılmamış. Muhterem milletvekilleri, aziz milletimizin evlatları, burada okuduğum vesika ne gösteriyor? ABD, dış güçler, İsrail bütün bu olayların hepsini planlı olarak yapıyor. Onların uzun vadeli planları var. Var da bizim bu şekilde uzun vadeli, orta vadeli ya da kısa vadeli planlarımız var mı? Mesele budur. Kim yapacak bunu? Yapması icap edenler bir plan sahibi olmadıkları gibi sadece karşı taraftakilerin planlarına alet oluyorlar.
Bak, onlar Orta Doğu'da Müslüman ülkeler arasında işbirliği olmasın. Türkiye Suriye ile, Türkiye Irak'la, Türkiye İran'la çatışsın istiyorlar. Bunu gerçekleştiriyorlar. Öyleyse bu emperyalizmin ve Siyonizmin planlarını bozmamız lazım. Merhum Erbakan hocamızın 24 yıl öncesinden söyledikleri üzerinde düşünmenin hala vakti gelmedi mi diyor Yeni Şafak gazetesi yazarı Sayın Salih Tuna. Gerçekten de 24 yıl önce muhterem Erbakan Hoca'nın özellikle Orta Doğu, Suriye, Irak konularında söyledikleri bu sözler çok anlamlı. Bilenler bilir. Erbakan Hoca sadece Suriye konusunda değil, Irak konusunda da, Orta Doğu konusunda da Kafkasya, Balkanlar vesaire bu bölge sıcak bir bölge olduğu için, her türlü tehlikenin içerisinde olduğumuzu bildiği için kendisinden sonra da belki umulur da sonradan gelen devlet adamları, devleti yöneten insanlar kulak kabarsınlar diye bu tür açıklamaları sıkça yapmıştır. Şahsen ben de Erbakan Hoca'nın bizzat kendi ağzından bu açıklamaları zaman zaman dinledim. Özellikle vefatından yaklaşık 1,5 ay önce kimileriniz hatırlayacaktır. En son programını Trabzon'da yapmıştı. Biz de o programa katılmıştık. Trabzon İl Kongresi'nde bu konulardan sıkça bahsetmişti. Akabinde Saadet Partisi'nin Trabzon İl Başkanlığı'nda yapılan programa katıldık. Aynı heyecanla, aynı istekle o programda da bu açıklamalarını tekrarlamıştı. Hatta sanki içine doğmuş gibi son açıklamaları olur diye düşünüyordur belki. Akşamüstü teşkilat mensupları ve gazetecilerin davet edildiği programa biz de katılmıştık. O programda yine özellikle Orta Doğu'da ileride yaşanacak tehlikelerin altını birer birer çizmişti. 83-84 yaşına gelmiş asrın Abdülhamit Han'ı noktasında olan büyük bir devlet adamının, büyük bir dava adamının bu sözlerini biz de istiyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin yöneticilerinin başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere Başbakan ve ilgili yetkili noktadaki tüm isimlerin ehemmiyetle göz önüne alması lazım. Bunlara kulak kabartması lazım. Aslında baktığınız zaman şu anda Türkiye'yi yöneten ekip büyük çoğunluğu itibariyle milli görüşten gelen ekip. Bu ekip Şöyle bir avantajı içinde barındırıyor. Sorunların ne olduğunu görme noktasında arkasına baktığı zaman sorunları net olarak tespit edebilecek. Yani milli görüşün içinden geldikleri için geçmişte bu tür sorunlara nasıl tepki verileceğini gayet iyi biliyorlar. Aynı şekilde milli görüşün çözüm çarelerini de bildikleri için bu tür sorunlara doğrudan etkili noktada yanıtlar verebilirler. Bu çözümleri daha önceden Erbakan hocamızın ve milli görüşün ortaya koyduğu bu sorunlara karşı bu çözümleri layıkıyla takip ettikleri ve uyguladıkları anda aslında bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin birer politikası haline dönüştükleri anda bizlerin de bu noktada şunu söyleyebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Başbakan başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin yöneticileri bu noktada bu tespitleri politika haline dönüştürdükleri anda Türkiye bu sıkıntılı süreçlerden, Orta Doğu'da yaşanan krizlerden çok kolaylıkla sıyrılabilirler. Yeter ki Sayın Salih Tuna'nın bugün gazetesinde göz önüne aldığı gibi, yazdığı gibi Orta Doğu'da yaşananlara Erbakan'ın bakış açısından bakmasını bilsinler. İnşallah biz yöneticilerimizden, ülkemizi yönetenlerden bu noktada bir duruş ve anlayış bekliyoruz. Yoksa Sayın Cumhurbaşkanı önceki akşam Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla telefonda görüşerek burada Suriye'de yaşanan kriz noktasında çözüm alışverişinde bulunmuşlar. Yani sizin hiç aklınız alabiliyor mu? Bölge Türkiye'nin hemen sınır yanı başında. Amerika nerede? 5-6 bin kilometre uzakta, sınır ötesi, okyanus ötesinde ve okyanus ötesinden birisinden gelecek çözüm önerileriyle biz Suriye konusundaki krizi yönetmeye çalışıyoruz. Ha, şunu da denilebilir. İşte Amerika Birleşik Devletleri süper güçtür. Süper güç olduğu için dünyada uluslararası sistemi yöneten noktada bir gücü vardır. Ondan dolayı Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim noktasındaki insanların, Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın Amerika ile ilgili bu tür iletişimleri olabilir. Tamam, olmasında sıkıntı yok. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve Başbakanı ya da ilgili bakanları, dış politikamızı yöneten insanların yabancı devlet adamlarıyla görüşmesine hiçbir sıkıntı yoktur. Sıkıntılı tarafı veyahut da yanlış tarafı onların sözlerine bakarak onların bahsettiği çözüm önerilerini uygulayarak bir çözüme ulaşacağımızı zannetmemizdir. Hayır, hiçbir zaman bu çözümler çözüm olmayacaktır. Daha da beter sonuçlara yol açacaktır. Bizim Amerika Birleşik Devletleri ile geçmişten bugüne kadar olan ilişkilerimizde gördüğümüz sonuçların tamamında hepsinde biz maalesef asıl sıkıntıyı çeken taraf biz olduk. Asıl zorluğu çeken taraf biz olduk. Biz Amerika Birleşik Devletleri'ne güvendiğimiz sürece bu tür sıkıntıları yaşamaya mecburuz. Peki ne olabilir? Bu noktada bizim nacizane şöyle bir önerimiz var. Evet, bu devletlerle örneğin Amerika Birleşik Devletleri, Batı devletleri, işte Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, NATO gibi uluslararası sistemi düzenleyen askeri ve siyasal örgütlerle ya da devletlerle ilişkilerimizi devam ettirelim. Ettirelim ama boşta bırakmayalım başka tarafları. Örneğin bu bölgede yaşadığımız sıkıntının zorluklarını kim çekiyor? Yaşanan sıkıntılardan kim etkileniyor? İran, Irak, Suriye, Türkiye, bu dört ülke başta bu sıkıntıyı çeken ülkelerdir. O halde niçin biz Amerika Birleşik Devletleri ile görüştüğümüz kadar, Batı devletleri ile görüştüğümüz kadar bu ülkelerle oturup bu sorunun çözümü için çaba harcamıyoruz? Belki görüşüyoruzdur. Nadir de olsa, az da olsa diplomatik kanallardan iletişimlerimiz var. Fakat bunları neden stratejik noktaya çekemiyoruz? Örneğin burada derin bir kriz var, büyük bir insani durum var, bir savaş riski var. Öyleyse bu savaş riskine karşı bu çevremizde olan bu komşu ülkelerle niçin birlikte hareket etmiyor da okyanus ötesindeki Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı ülkelerinin sözlerine bakıyoruz? Hemen bu noktada bir değişiklik yapmamız lazım. Ve bu dört ülke başta olmak üzere Orta Doğu'nun diğer ülkeleri Suudi Arabistan, Katar, Yemen, Ürdün, diğer ülkeler başta olmak üzere onları da bu çözümün içine ortak olarak çekerek çözümü bu noktada aramamız lazım. Yani burada özetle şunu söyleyebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikasının Batı eksenli olmasından çıkması lazım, çok yönlü olması lazım. Bizim Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler ya da devletlerle yaptığımız, batılı devletlerle kurduğumuz ilişkiler kadar Orta Doğu ülkeleri, Asya ülkeleri ve başta İslam ülkeleri olmak üzere Türkiye Cumhuriyetleri ile de yüksek yoğunluklu stratejik ortaklıklar geliştirmemiz lazım. Bunları her alana yansıtmamız lazım. Böyle yapabilirsek elimizdeki koz sayısı artar. Ama bunları yapmazsak eğer maalesef Sayın Cumhurbaşkanı'nın önceki akşam yaptığı gibi sadece Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla, Obama'yla telefonda görüşüp işte bir çözüm arama noktasında bir şeyler yapılabilir.
Yani bu çözüm de nereye kadar varır? Bir yere varacağı belli olmadı. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin yaklaşık olarak 60-70 senedir ilişkileri sıkı fıkıdır, yakındır. Ama siyasi tarihi yakından takip edenler bilirler ki bu ilişkilerde her zaman Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti zararlı çıktığı gibi Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki gücünü artırmış, gücüne güç katmıştır. O halde yapılması gereken tek yönlü dış politikayı acilen terk etmek, hemen akabinde bölgedeki krizi çözmek için başta saydığımız İran, Irak, Suriye'yi yanımıza alarak dörtlü bir çözüm noktasına geçmek, akabinde bütün Orta Doğu ülkeleriyle temas kurup ilişkilerimizi sıkılaştırmak, hemen ardından atılacak adım ise kesin çözüm bize göre D8 gibi uluslararası bir örgüt kurduk. 8 büyük Müslüman ülkesinin başat aktör oynadığı dünyanın en önemli, en kritik gücü olan D8 harekete geçirmektir. Eğer bu adımları atabilirsek inanın ki Türkiye Cumhuriyeti içine düştüğü bu badireden başta terör belası olmak üzere bütün zorluklardan en kısa süre içerisinde kurtulacaktır. Ama bu adımları atmaz isek bu zorluklar katlanarak büyüyecek. Allah korusun ülkemizin bölünüp parçalanmasına kadar gidebilecektir. Bu noktada devlet yetkililerini bir kere daha uyarıyoruz. Lütfen Batı ülkeleri ile geliştirdiğiniz stratejik ortaklıkları bir an önce terk ediniz. Bu stratejik ortaklıkları komşu ülkelerimizle, Müslüman ülkelerle yoğunlaştırınız ve diğer ülkelere gerektiği kadar iletişim kurunuz. Eğer bunların tersini yaparsak sıkıntı büyüyecektir. Ama bu şekilde yaparsak, yani bahsettiğimiz şekilde bir çözümden yana olursak bu sorunlar kolaylıkla bertaraf edilecektir.